Sağa dön diyor, sola dön, o işaret yasak galiba.
Bayan Paşa.
İki tarafa dönüş yasak.
Ülkede biliyorsunuz düzensizlik çok.
Ne diyeceksin, ne yapacaksın sen peki abi? Ne tarafa döneceksin?
Tam yolun ortasında bırakmayı düşünüyorum. Hiçbir tarafa gitmemeyi.
Değil mi? Biraz ilginç değil mi abi?
Evet. E, yani.
Görüyor musun? Sağa dönüş yasak.
Sağa dönüş yasak, sola dönüş yasak.
Sola dönüş yasak. Siz ne yapacaksınız?
Ben düz gideceğim duvara doğru.
E, yol yok abi.
<laughs> Çarparız bir yere.
Eyvallah.
İleri gidiş yasak.
Bekliyorsun abi.
Bekliyoruz. Sola dönüş yasak, sağa dönüş yasak.
Ne yapacaksın? Seni polis görse ceza yazar. Döndüğün zaman.
İki tarafta da yazacak.
Değil mi? E ne yapacaksın?
İleri gitsen de yazacak, geri kaçacağız. Başka çaresi yok.
Ne yapacaksın?
<laughs> Mecbur döneceğim.
Eyvallah.
Ben sola döneceğim.